Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Mobile Legends oynuyoruz. Pharsa aldım. Eski ismi Faşa. Öyle seslenebilirim arası. Karşı pikler bu şekilde, bizim pikler bu şekilde. İki tane ormancı geldi takıma. Biri Fanny, biri Hanzo. İkisi de birbirinden hatalı. Şöyle o güzel dövdük ha, direkt başlar başlamaz. O da hemen minyonları temizledi ama. Neyse biz de temizlemiş olduk. Oba kötü oldu ama bak bu. Ben ona vuruyorum, o bana vuruyor ama. Bakalım nasıl olacak acaba. Şuna başladılar galiba ama. Ama abi. Rica ediyorum bak. Bunlar beni keser burada. Ben girmeyeyim oraya hiç. Bu Gord deli gibi hasar atıyor nedense. Atar da. Gord çünkü yenilenmiş Gord'la ilk defa oynuyorum. Minyonları da kaçırdık. Çok güzel. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şurada adama bir yardıma mı gitsek? Ama fiske atamadım. Gördünüz vallahi. Fiskeyi çevirdim, atamadım. Bakalım Fanny ne yapabilir oraya. Bakalım. Hemen enerjisi bitti. Bu videoyu yayınlar mıyım bilmiyorum. Muhtemelen video çıkmaz buradan ama yine denemekten zarar gelmez. Bir tane video çekelim. Faşa oynuyoruz. Bizde de Atlas vardı galiba. Yok, Johnson varmış. Pikleri de görmüyorum ki. O kadar kafam gidik yani. Direkt bot yapalım. Tamam, o öldü. Gord 3 seviye hala. Tamam, sorun yok ya. Ben orada ölerek aslında iyi bir hareket yapmışım. Bizim ormancıyı kurtarmışım fark etmeden. Şöyle şunu aldım. Yukarıya bir yardıma gidelim. Uç faşa uç. O da nasıl artık hareket hızı varsa hemen çıktı kaçtı ileriye doğru. Tamam, yukarıya yardım ettik. Fanny enerjim bitti kanka, ne oldu? Güzel güzel. Gord da düştü. Tamam tamam. Güzel. Teşekkürler diyelim şöyle. Karşıda da Gon var. Adam bayağı Gon sevdalısı diyecektim. Şöyle yapsam. Ama nasıl? Nasıl? Ben ondan nasıl kaçamadım ya? Bana da bir şey dememişler ama. Aşırı değişik ya. Ben ondan nasıl kaçamadım acaba? Neyse, sorun yok, tamam. Şöyle onu keserlerse güzel olur. Ben de pek minyon kaçırdım ya. Valla Feni'ye yardım etmeyeceğim oyun boyunca. Bir kill almış ama ya, bayağı iyi. Kötü değil yani. Şimdi şöyle yaparsa şimdi o. Tamam, ölmesin. Geldik biz.
Tamam, hiç kötü değil de Fanny aşağıya gitmen gerekmiyor mu canım benim? Ben niye geliyorum o zaman oraya? Allah'ım ya. Kaplumbağa fight'ından nahoş kaldı adam. Garip. Çok garip çarlar. Kaldık biz de böyle. Neyse, yapacak bir şey yok. Onu da bozalım bari. Kurtardık bizim elemanı. Gördüm onu. Şöyle uçalım. Abi nasıl o stun yemiyor ben anlamıyorum ki ya. Yine stun yemedi bak. Allah'ım, ben ona girmem. Fanny ne yapıyorsun Fanny? Gerçi iyi şeyler yapıyormuş Fanny. <laughs> Binelim şöyle. Tamam, aldık. Bir base atalım. Yani biraz daha erken gitseydik belki Fanny'nin yanına daha iyi olabilirmiş. Gord yukarıda galiba. Yok tamam, Gord da mid de. Onu da keserler. Bakalım. Belki video çıkabilir ya. Hanzo bu arada Türkiye sıralamasına girmiş. Fanny de Balıkesir'di yanlış değilsem. <clears throat> Adam gelirse. Şöyle çok güzel komboladık aslında ha. Keşke flash ulti yapsaydım ona. Kill bende kalmış olurdu ama. Boş ver, tamam. Açabilir miyiz mi de? Bu minyonla açamayız ama diğer minyonla açarız. Diğer minyonların gelmesine de daha var. Gon'u kesmeye yardıma gidelim. Tamam güzel, bende kaldı. Düz vuruş da aldım lan. Üst tarafa pek gitmedim bu el ama. Şimdi gitsem kötü mü olur? Nasıl olur? Gidelim mi be? Hayır ama bak, yaptığım hareket var ya, çok normal bir hareketti aslında. Çok güzel bir hareket olabilir de. Ama o Amon'un hasarı çok fazla ya. Bir tane kan kanatları çıkmam lazım benim. Onunla nasıl çıkacağım şimdi? Akıllı asa bittikten sonra çıkabilirim.
Şimdi çıkmaya başlasam çünkü şuradaki egzotik ney? Örtü. Garip kaçacak. İyi bari ya. Şeyi düşürdü. Şu neymiş? Manevi birlik. Veriri avlama durumuna geçer ve Parsa'nın sonraki saldırısıyla bir şeyler bir şeyler. Kuşu diyor işte ya. Bir tane düz vuruş atınca kuş da gidiyor, dokunuyor, geliyor. <laughs> Ben de bineyim hadi gideyim. Şöyle aslında Hanabi'yi var ya vursak ne güzel olur ya. Abi kule altında tuttu beni ya. Hadi. Keselim bari. Hadi. Tamam kaçtım. Kaçtım da çok güzel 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 güzel. <gasps> Ama abi ben onu orada beklemiyordum ki. Moskova niye bekliyor? İlham var mı? İlhamı da var. Niye bekledi acaba? Ki bir anda toplanmışlar. Neyse orada aslında fight'ı dağıtabilirdi. Tankı kurtarabilirdi. Dağıtmamayı tercih etti. Feni ne durumda Feni? Feni şu an nereden baksan aslında iki ormancı taşıyorlar ha. Tamam güzel. Mid açılmış bizim. Kötü ya. Mid'i açmamız lazım. Akıllı asa da bitti bizim. Yukarı mı gitsem? Ne yapsam? Yukarı gideyim hadi yukarı. Koş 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 koş. Onu kurtaramam ki ama oradan. O kadar bacağım uzun değil yani. Onu keser miyim? Hayır. Hayır ya. Kestim tamam. Allah'ım Gordon neyine öldüm ben? Birinci skill'ini öldüm. Çıldırmalık ha. İyi lan iyi ya. Fanny fazla hasar atıyormuş tamam da. Avcı darbesi oraya boş değil mi ya? Zırh delme kazanmış biraz ama. Zırh delecek bir şey yok ki. Dairot Atlantis'i boşa yapmış gibi duruyor. Şöyle midi açalım artık. Mavisiz oynadı adam maç boyunca ya. Bence iyi bile yaptı yani. O olmaz ama. O olmaz ama. Benim istediğim tek şey midi açmaktı. Buraya koymasam ya. <laughs> Tamam. Onu da kestiler. Tamam, o da kesildi. Orada ben sattım ama. Burada ne oluyor? Değişik değişik şeyler oluyor. Dyrroth oradan aslında yük kasmaya girmiş ama. Neyse biz gidelim bir Hanabi'yi düşürelim. Hanabi'yi maç boyunca bizim teklememiz lazım ya. O biraz kötü durum oldu ama. Şunları bir keselim hemen. Ben diğerlerinden korkuyorum bakalım ya. Aslında var ya, Johnson bir oyun yapsa hepsini birden tutsa diyecektim. Koruması gidiyor mu buranın? Abi son anda. Tamam. Bize bir şey demişler mi? Bakalım hemen. Dememişler. LOL böyle olmaz. Karşı takım demiş. Kime dediğini bilmiyoruz. Oha, yarı canım gitti bile. Çok değişik ya. Ama bak. Şu Amon'a var ya, o kadar tilt oldum ki. Barış Ertuğrul. Tilt etti beni ya maç boyunca. Kaç K geriye düştük? 2K gerideyiz. 5-7 skor mu olur? Büyücüye göre çok kötüyüm şu an. Lord yapıyorlar. Lord, Lord. Ben bilerek orada ulti açmadım aslında. Hepsini beraber görürsem bir anda açarım. Bir iki tane vururum var diye. Yapamadık. Neyse. Aslında var ya, araba gelsin. Hı. Araba gelsin, arabayla gidelim hemen. Şunu kestik. Tamam, bilerek bunu ulti açmıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir adet Hanabi var. Birisi gelirse buraya direkt ham yaparım. Şöyle yapsam. Gayet de iyi oynadık bence ya bu kez. Oldu yani. Tamam. Şimdi Hanabi dönmüş. Güzel, Lord'u tutar o. Tamam, o Lord'u tutarsa biz de koridor itelim o zaman. İtemeyeceğiz. Büyücüyüz ama. Oo, bunları hele hiç itemeyiz. Dur bekle, şöyle minyon gelsin de. Ve şu an Amon çıkıp beni her yerden tekleyebilir. Evet, Amon geliyor. Çık.
Şöyle aslında var ya, parmağım yetmiyor ha aşağıya. Of, çok vurdum da. Bekleyeyim ben, bekleyeyim. Of, harika harika. Çok iyi. Onu da keser miyiz? Abi skill'leri ben nereye atıyorum ya? Of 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 of. Abi var ya. Direkt söyleyeyim, bok gibi oynadım orada. <laughs> Sattık yani. Bildiğin sattık orayı. Biz sattık yani. Bizim takım değil, ben sattım yani. Kristal çıksam şu an var ya. Athena çıkan var mı? Bir tek Tigreal çıkıyor. Tamam, o da çıksın yani, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok değil aslında var ya, çıksam çok güzel olur ha. Hepsine birden hasar atarım. Dairo peşliyor ama keser mi? Güzel, çok güzel. Şu görüşü vermeyelim aslında, bekletelim birazcık. Kulelerde sıkıntıdayız. Adamlar 5 kule açmış bize. Biz de açalım biraz. Ki var ya aslında Amon'u normal görünmez olmasa biz kessek çok güzel olacaktı. Güzel güzel de. Oo, Fanny çıkabilir mi? Çıktı, tamam. Şöyle vursak. Kuleyi açabilir miyim? Açamam. Yok yok. Yok, yemedi, tamam. Ama şöyle şuraya doğru giderim. Tamam, şöyle yapar keserim ya abi. Tamam. Alev atışı bilerek almadım. Flash ulti yaparım diye. O gelirse onu keseriz bu arada. Abi of of. Amon geliyor lütfen. Abi Hanzo'nun vurduğu hasar şaka mı ciddi mi? Biz Lord almışız bu arada ya. MVP bizde olmayacak muhtemelen ama biz iyi oynadık şimdi ya, kötü değil. Eğlenceli maç geçti ve oyun bitiyormuş az daha.
Abi harikaydı ya. Son bitirişi çok güzel yaptık. Evet arkadaşlar. Video bence güzel. Umarım buraya kadar izleyen olmuştur. Bu arada son zamanlarda neden böyle dağınık video atıyorum onu söyleyeyim. Üşeniyorum yok. Başka bir şey yok. Yoruluyorum. Ben de insanım. Video atamıyorum. Okuldur, başka bir şeydir. Öyledir. Gelmiyor video. Bence iyi oldu. Herkesin ellerine sağlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.